Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Meksika mutfağından çok sevilen bir sos yapacağız. Guacamole. Ee, ihtiyacınız olan malzemelerde e, çeri domatesi, misket limon, avokado, e, mor soğan, kişniş, biraz tuz ve karabiber. Öncelikle avokadomuzu ikiye böldük. Şöyle bir yarısını aldık kabımıza. Şimdi diğer yarısını da alıyoruz. Evet, şimdi avokadolarımızın üzerine hemen lime, misket limon sıkıyoruz ki E, hava ile temasa geçince hemen kararıyor avokado. Ayrıca e, guacamole sosunun olmazsa olmazı. Şöyle bol sıkacağız. Şimdi minik minik doğranmış e, çeri domateslerimizden çok az ekliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken domatesin sulu kısmını doğramıyoruz ki guacamole sosumuzu çok sulandırmasın. Bu kadar yeterli. Avokadomuz çünkü bir tane. Şöyle yine çok minik doğramış olduğumuz mor soğanlardan da şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ediyoruz. Yine kişnişten de şöyle çok az ilave ediyoruz. Şimdi çok az şöyle çay kaşığının ucuyla diyebileceğim kadar tuz ve biraz da karabiber. Siz istiyorsanız çok az jalapeno acı biber de ekleyip şimdi bu malzemeleri güzelce eziyoruz. Guacamole sosumuz hazır. E, bu arada çeri domates yerine normal domates, e, misket limon lime yerine sarı limon, e, mor soğan yerine beyaz soğan, kişniş yerine de maydanoz kullanabilirsiniz. Biz size orijinal tarifi vermek istedik. E, burada tek değiştiremeyeceğiniz malzeme e, avokado. Avokadolarınızın iyice yumuşamış olmasına dikkat edin. Bu şekilde krakerler veya cips eşliğinde e, guacamole sosunuzu tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.